Herkese merhabalar. Atma Namaste. Kanalıma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda en sevdiğim konulardan birini sizlerle paylaşmaya karar verdim. Çakralarımız ve işlevlerinden bahsedeceğim. Yalnız konu çok uzun olduğu için sıkıcı olmaması adına iki video halinde ayırmaya karar verdim. Bu videoda çakralarla ilgili genel bir giriş yaptıktan sonra alt çakralarımızı yani kök çakra, cinsel çakra, göbek, mengmein, dalak ve solar pleksus çakralarımızı anlatacağım. Bir sonraki videomda ise üst kısımda bulunan çakralarımızı anlatıp kafa karıştıran birkaç noktaya değinmek istiyorum. Çakralar hangi yönde döner, çakralar açılır mı, kapanır mı gibi soruları yanıtlayacağım. O yüzden iki videoyu da izlemeniz konunun bütününü anlamanız açısından daha faydalı olacaktır. Bildiğiniz gibi çakralarımız vücudumuzun enerji giriş çıkış merkezleridir ve ayrıca akupunktur noktalarıdır. Hem vücuttaki organ ve bezleri kontrol ederler hem de psikolojik ve ruhsal durumumuzu etkilerler. Gelin şimdi tek tek çakralarımızın bedendeki yerlerine ve nasıl göründüklerine bir bakalım. Yandaki resimde ana çakralarımızın bedendeki yerlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii ana çakralarımız dışında birçok küçük çakramız da bulunuyor. Ben sadece şimdilik ana çakralarımızdan bahsedeceğim. Dileyen pranik şifa kurslarını alıp daha detaylıca çakralar hakkında bilgi edinebilir. Şimdi çakraların sayısı kültürden kültüre değişiklik gösteriyor arkadaşlar. Daha doğrusu farklı kültürlerde ve yazıtlarda farklı sayılar verilmiş. Ben bu videomda öğretmenimiz Master Choa Kok Sui'nin kitabından faydalandım arkadaşlar. Kitabın ismi Çakralar ve Fonksiyonları. Türkçe çevirisi var mı bilmiyorum. İngilizcesini edinip inceleyebilirsiniz. Örneğin kitapta hocamızın yazdığına göre eski Hint literatüründe 7 çakra olduğundan bahsedilmiş. Bhagavad Gita'da 9 çakra, Kabala öğretisinde ise 11 çakra olduğundan bahsedilmiş. Hatta eski bir yoga metninde de 12 tane enerji merkezinden bahsediliyor. Peki bunlardan hangisi doğru? Bu noktada gerçeğin katmanları olduğunu ve sürekli değişim ve evrimleşme içerisinde olduğunu hatırlamak gerekiyor. Mesela evet 7 tane çakramız var. Bu gerçekliğin birinci seviyesi. Ve fakat hiçbir yerde sadece 7 denmiyor. Gerçeğin ikinci seviyesinde ise 9 çakramız, üçüncü seviyesinde 11 çakramız, dördüncü seviyesinde ise 12 adet çakramız var. Yani gerçekliğin her bir seviyesi diğerlerini kapsıyor arkadaşlar. Master Choa Kok Sui 1987 yılında ilk kitabı olan Pranik Şifa ile Mucizeler kitabında ilk kez 11 ana çakranın varlığından bahsetmiştir. Daha sonra 2000 yılında Yüksek Ruh ile Birliğe Ulaşmak kitabında da 12. çakrayı da anlatmıştır. Resme geri dönersek 11 adet ana çakramız omurgamız boyunca uzanan ana enerji kanalı boyunca dizilmiştir arkadaşlar. Tabii kalp çakramız, solar pleksus çakramız ve dalak çakramız arkalı önlü ikişer tane olduğu için onları birer tane sayarak 11 tane ana çakramız var diyoruz. Çakralarımızın şekilleri gördüğünüz gibi koni şeklinde.
Normalde durur şekilde lotus çiçeğine benziyorlar dediğim gibi. Fakat sürekli dönme hareketi yaptıkları için koni şeklinde bir vortex oluşturuyorlar. İşte bu hızlı şekilde dönme hareketi de kullanılmış prananın dışarı atılmasını ve taze prananın bedene girişini sağlıyor. Lafı daha fazla uzatmadan kök çakramızdan solar pleksus çakramıza kadar, yani kalbin alt kısımdaki çakralarımızın işlevlerine bakalım. Kök çakramız omurgamızın kuyruk sokumu kısmında bulunuyor. Ve 4 adet taç çaprağı var. Dediğim gibi çakralarımız lotus çiçeğine benziyor arkadaşlar. Kök çakramızda resimde gördüğünüz gibi kırmızı ve turuncu pranalar var ve çok az da sarı prana bulunuyor. Renkli pranaların fonksiyonlarını burada anlatmayacağım arkadaşlar. Çok uzun oluyor çünkü konu. İsteyen girip sitemizden detaylı bakabilir. Fizyolojik olarak kök çakramız tüm vücudun kuvvetli olmasını sağlıyor. Ve kas sistemini, kanın kalitesini ve kemiklerimizi etkiliyor. Psikolojik olarak ise hayatta kalma ve kendini koruma güdüsünü etkiliyor. Kök çakramız tükenmişse veya yeterince çalışmıyorsa çeşitli kalp rahatsızlıkları, romatizma, omurga hastalıkları, alerjiler, kanser gibi birçok hastalık ortaya çıkabilir. Tembel olabiliriz, iş bulmakta, para kazanmakta, hatta planlarımızı gerçekleştirmekte zorlanabiliriz. Hatta depresyon ve intihar eğilimi bile görülebilir. Kök çakramız sağlıklı olursa biz de kuvvetli ve sağlıklı oluruz ve gençliğimizi koruruz. Ayrıca maddi planlarımızı somutlaştırmak çok daha kolay olur. Ruhsal açıdan bakarsak kök çakramızın önemi kundalini enerjisinin burada bulunmasıdır. Kundalini enerjisi maddenin tezahüründen sorumludur. Yani o olmadan fiziksel evren var olamaz. Kundalini enerjisi kişide uyanmadan kişinin ruhsal gelişimi de mümkün değildir arkadaşlar. Kundalini enerjisinden daha sonra ayrı bir videoda bahsetmek istiyorum. Çünkü bu enerji gerçekten ruhsal yolda ilerlemek isteyen bir insan için çok çok önemli. Cinsel çakramız kasık kemiğimize denk geliyor ve burası fiziksel yaratım merkezi. Cinsel çakramızın 6 adet taç yaprağı bulunuyor ve kırmızı ve turuncu pranaları içeriyor. Fizyolojik olarak cinsel organları, mesaneyi ve idrar yollarını yönetiyor. Aynı zamanda bacakları, boğazı ve baş bölgesini de etkiliyor. Psikolojik olarak tabii ki cinsel dürtünün ve düşük yaratımın da merkezidir. Ayrıca boğaz çakramızda yüksek yaratım merkezi olduğu için cinsel çakra ile ikisi doğrudan bağlantılıdır. Örneğin yüksek artistik yeteneği olan, sanatsal yeteneği olan veya çok zeki insanların bazı skandallara karıştığını duymuşsunuzdur. Çünkü boğaz çakrası ne kadar kuvvetliyse cinsel çakra da o kadar kuvvetlidir. Cinsel çakra düzgün çalışmazsa idrar yolu problemleri, kısırlık, kistler, miyomlar gibi cinsel bölge rahatsızlıkları oluşabilir. Ayrıca baş bölgesinde direkt etkilediği için zeka geriliği, bunama gibi problemler de ortaya çıkabilir. Bir de eğer cinselliğe karşı olumsuz bir tutum varsa enerji bu bölgede tıkanır ve üst çakralara akamaz. Bu yüzden birçok cinsel hastalığın sebebi cinselliğin bastırılmasıdır.
Ruhsal açıdan baktığımızda ise cinsel enerji ruhsal gelişim için çok önemlidir. Eğer üst çakralara aktarılırsa hem beynimizi yeniler hem de üst çakralarımızın gelişimini hızlandırır. Bu anlamda Brahmacharya kelimesi her ne kadar cinsel bekaret olarak biliniyor olsa da aslında daha yüksek bir manası vardır. Cinsel enerjiyi ruhsal enerjiye dönüştürerek Tanrı'ya ulaşan anlamına gelir. Arhatik Yoga kurslarında cinsel enerjiyi üst çakralara nasıl aktarabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Bunun için süper beyin yoga tekniği de kullanabilirsiniz eğer bulabiliyorsanız. Ben de inşallah ayrı bir videoda çekmeye çalışırım. Göbek deliğimizin bulunduğu yerde ise göbek çakramız var arkadaşlar. 8 tane taç yaprağı var ve sarı, yeşil, kırmızı, mavi, mor ve biraz da turuncu prana içeriyor. Fizyolojik fonksiyonu ince ve kalın bağırsaklarımızı ve apandisi kontrol etmektir. Genel canlılığı ve cilt sağlığımızı da etkiler. Psikolojik fonksiyonu ise bilme içgüdüsünü yönetmektir. Örneğin savaş sanatlarında rakibinize yapacağınız bir sonraki hamleyi düşünmezsiniz. Dövüş sırasında bu kendiliğinden olur. Ruhsal olarak ise burada sentetik ki üretimi yapılır. Sentetik ki prananın vücuda alınmasını ve dağıtımını sağlar. Mesela kötü hava koşullarında havadaki prana miktarı azalır. Eğer kötü havalarda enerjiniz düşüyorsa veya yorgun hissediyorsanız bilin ki göbek çakranızda yeterince sentetik ki üretimi yapılmıyordur. Bu sentetik ki altın rengindedir ve bedenimizin evrimi için gereklidir. Ruhsal gelişimin yanında bedenimizin de gelişmesi gereklidir. Çünkü beden gelişmezse yüksek miktardaki ruhsal enerjiyi taşıyamaz. Bu yüzden ruhsal olarak da gelişebilmek için bu altın ki yani sentetik ki'nin üretimi iyi olmalıdır. Sıradaki çakramız Mengmein. Bu da göbek deliği hizasında belimizin arka kısmında bulunuyor. 8 adet taç yaprağı var ve yüksek oranda turuncu, biraz da kırmızı prana içeriyor. Çok az miktarlarda da sarı ve mavi pranalar var. Fizyolojik olarak böbreklerimizi ve adrenal bezlerimizi yönetiyor. Ayrıca kan basıncını kontrol ediyor. Psikolojik olarak ise heyecanlanma ile alakalı. Mengmein temizlendiğinde kişi sakinleşiyor. Mengmein doğru çalışmazsa kişide böbrek problemleri, kan basıncı problemleri ve anormal hücre büyümesi gibi problemler ortaya çıkıyor. Ruhsal olarak ise alt çakralardan gelen kaba enerjiyi incelterek üst çakralara gönderir ve üst çakraları aktive eder. Bu da var olan şeyleri gerçekten oldukları gibi görmemize yardım eder. Sol kaburgamızın bitiminde ise dalak çakramız var arkadaşlar. Onun hemen arkasında sırt kısmında ise arka dalak çakramız bulunuyor.
Ve ikisinin de 6 adet taç yaprağı bulunuyor. Dalak çakramız beyaz pranayı dışarıdan alıp bunları kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor pranalara ayırarak diğer çakralara dağıtıyor. Fiziksel olarak dalaktan sorumlu. Kanı temizleme ve eski hücrelerin yıkımını gerçekleştiriyor. Ayrıca antikor üretimi de yapıyor ve vücudun bağışıklık sistemini de kontrol ediyor. Psikolojik olarak kişinin genel enerji seviyesini etkiliyor. Yani dalak çakrası iyi çalışmazsa kişi kendini güçsüz veya depresif hissedebiliyor. Dalak çakrasının düzgün çalışmaması kan hastalıklarına, bağışıklık sisteminin düşmesine, artrit veya romatizmaya sebep oluyor. Bunların yanında ruhsal manada hayattaki başarımızı da etkiliyor. Çünkü yeterli enerjiye sahip olmazsak istediklerimizi gerçekleştirecek gücü de kendimizde bulamıyoruz. Birçoğunuzun bildiği solar pleksus çakramız ise iki kaburgamızın arasındaki boşluğa denk geliyor. Hemen arka tarafında sırt kısmımızda ise arka solar pleksus çakramız var. Solar plexusun 10 adet taç yaprağı var ve kırmızı, sarı, yeşil, mavi pranaları içeriyor. Ayrıca bir miktarda turuncu ve mor pranalar var. Genel olarak mide bağırsak sistemini yönetiyor ve diyafram, pankreas, karaciğerden de sorumlu. Tabii karaciğeri yönettiği için kanın kalitesini de etkilemiş oluyor. Psikolojik olarak burası düşük duyguların merkezidir. Hem pozitif hem negatif. Mesela pozitifte hırs, cesaret, güç gibi duygular, negatifte ise öfke, kıskançlık, nefret gibi duygular bulunuyor. Daha çok benlikle ilgili bir merkezdir. Yani güçlü olduğunda kişisel irademiz de güçlü olur. Solar pleksus çakramız negatif duyguların etkisiyle kolayca bozulabiliyor arkadaşlar. Ve birçok hastalığın sebebi de işte bu duygusal dengesizlik. Öfke, stres, endişe gibi duyguların uzun süre devam etmesi enerji bedenimizi de etkiler ve tüm hastalıkların bedende ortaya çıkması kolaylaşır. Örneğin migren, diyabet, sinüzit, kalp hastalıkları, kolesterol, yüksek tansiyon, romatoid artrit ve kanser gibi birçok hastalık olumsuz duygulardan kaynaklı olabilir. Ruhsal olarak kişinin solar pleksus çakrası düzgün çalışıyorsa yüksek ruhun iradesini takip etmesi de daha kolay olacaktır. Böylece kişi ruhsal yolda doğru adımlar atarak daha kolay ilerleyebilir. Evet, bu videomda kök çakramızdan solar pleksus çakramıza kadar alt çakralarımızı anlattım. Yani kalbin altındaki çakralarımızı tamamladık. Umarım açıklayıcı ve sade şekilde aktarabilmişimdir. Bir sonraki videomda ise kalp ve üstündeki çakralarla devam edeceğiz. Kafanıza takılan veya anlamadığınız yerler varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Tabii ben burada bir fikir vermek adına kısa tutmaya çalışıyorum. Daha bütünsel bir yaklaşım için kursları almak daha faydalı olacaktır. Hocalarımızın linklerini, sitemizin linkini ve yararlandığım kitapları açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bireysel şifa seansı almak istiyorsanız da Instagram hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Hepinize huzur ve sevgi dolu bir yeni yıl diliyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Atma Namaste.